Sevgili Gerçek TV izleyicileri merhaba. Bu akşam Oytun Hoca ile beraberiz yine. Her salı söz almıştık ama ben bugün hani 9 doğurmak tabiri var da açık söyleyeyim <laughs> öyleydim. Hocam gelecek mi gelmeyecek mi derken bu sefer de Gülşah'ın link atmadığını öğrendik. Onun için geç kaldık. Çok çok özür diliyoruz. Hocam hoş geldin.
Sağ ol Ali abi, nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi çok teşekkür ediyorum hocam. Sen nasılsın?
Yani işte nasıl olabilir? Yani işte yani bu, ya garip bir dünyadayız. Garip bir dönemdeyiz. Bir geçiş dönemine denk geldik dünyada. Artık eski dünya bitti. Yeni bir dünya başlıyor. Ve bu yeni dünyayla biz çok az sancı çekeceğiz. Ama yeni doğan çocuklar, yani senin mesela şu anda yeni doğan oğlan bu acıyı çekmeyecek. Çünkü o direkt bu dünyaya doğacak. Ama onun dışında biz bayağı bir acı çekeceğiz. Yani insanlar zor günler bekliyor insanlar Ali abi.
Ne demek hocam? Ne uyarıda bulunuyorsun bize? Yani gelecek yayını açarken de öyle söyledin.
Şimdi ya uyarı şöyle, yani insanların yapacak...
Çok zor bir sürece giriyoruz derken.
Ha. Evet. Şöyle yani çünkü nasıl zor bir süreç bu? Ya artık yeni bir dünya düzeni var Ali abi. Yani bu yeni dünya düzenine biz artık geçtik. Yani yeni dünya düzeni nedir? Bir kere bir iklim politikaları, iki nüfus politikaları, üç yani yeni bir dizayn var. Tabii ki dijitalleşmeyle beraber gidecek bu ama hastalıklar çok insanları yoracak. Hani bu hafta mesela insanlar hep konuştu işte Dünya Sağlık Örgütü, hastalık X. Hastalık X'i ben geçen sene de söylemiştim insanlara. Hastalık X hep piyasaya sürülen bir şey ve gelecek günlerde, yani 3 sene, 5 sene bilmiyoruz, belki de bir sene içerisinde bir salgın görecek insanlar ve bu salgın daha ağır bir salgın olacak. Şu anda da insanlar bir salgın içinde görüyorsun. Şu anda işte influenza, RSV, ondan sonra Covid'in bir suşu, işte Eris varyantı, adenovirüs kombine oldu. Şu anda herkes hasta, bulantısı var, ishali var, işte başı ağrıyor, boğazı yanıyor, öksürüyor, işte falan falan filan. Yani bu insanlar bugünleri arayacaklar. Çünkü çok daha ağır bir, ben buna normal bir saldırı değil, biyoterör saldırısı olacak. Yani şu anda bütün laboratuvarlar hazırlanıyor. Bütün ülkelerde hazırlanıyor. Yani şu anda bütün Rusya olsun, Amerika olsun birçok laboratuvar yeni dönem için hazırlık yapıyor diyebilirim.
Tabii bu konuda
Ben yokum ekranda. Ben yokum ekranda. Hemen şöyle yapayım lütfen.
geldin abi.
Hocam, merak ettiğim olay şu, yani bilinçli midir, özel simgesel bir şey midir? Twitter'ın adresinin X olarak değiştirilmesi ve yeni salgın hastalığın X olarak ifade edilmesi, yani bir bilim adamı olarak komplo teorileriyle işinizin olmadığını biliyorum ama rastlantı mı hocam ya?
Abi şöyle, X şöyle bir şey, yani artık her şey bilinmezlik üzerine kurgulanıyor.
Oradan kaynaklı mı X?
Yani evet, bilinmezlik, yani her şey X artık, yani hastalık X, adamın adı X, yeni projeler X projeleri, yani bilinmezlik. Yani artık dünyanın kimse bir sene sonra ne olacağını predikte edemeyecek. Ama ben size şunu söyleyeyim, gelecekte mutlak bir nükleer serpinti, nükleer bir savaş ve eşlik eden de mutlaka bir virüs salgını göreceksiniz. Bu virüs salgınını önce şeye bağlayacaklar. İşte ne onun adı, eriyen buzullara, Antarktika'ya bağlanacak ve oradan işte yeni virüsler ortaya çıkacak. Mesela suyla yayılan bir çocuk felci virüsü görebilirsiniz. Bir polio virüsü. Ondan sonra bu çünkü çok olabilecek bir şey buzulların erimesiyle. Amerika'da şu anda Denver eyaletinde olsun. Mesela Colorado'da Ebola aşısı yaptılar sağlık çalışanlara. Bu tesadüf değil. Ebola, Marburg gibi bir kanamalı ateş görebilirsiniz. Yine Nipah gibi yine bir virüs görebilirsiniz. O da bir beyin hasarı yapan, ensefalit deniyor buna, beyin iltihabı yapan bir virüs. Ama Ebola gibi inşallah bu çok ölümcül olmaz. Çünkü Ebola demek dünya nüfusunun yarısının ölmesi demektir. Yani insanlar ölüm için yalvarırlar yani. Çünkü Ebola çok ağır gider. Kanamalı bir durumdur. Ağzınızdan burnunuzdan kan gelmeye başlar. Akciğeriniz kanamaya başlar. Karın içinde iç kanama olursunuz ve çok ağır bir ölüm olur. Yani kendi kanınızda boğulacak kadar acılı bir ölüm oluşturur. İnşallah böyle bir duruma gitmeyiz ama şunu söyleyeyim ben size. Bizim de beraber çalıştığımız laboratuvarlar var. Şu anda ciddi bir şekilde Ebola aşı imalatına geçmiş durumdalar.
Hocam bir ürkütücü söyledikleriniz, iki yayını açarken dediniz ki bizim için, yani bizim yaşımızla ilgili olarak riskli bir dünyadan söz ettiniz gelecek açısından ama yeni doğan çocuklar için daha iyi bir dünya söylediniz. O zaman yeni doğan çocuklara bu hastalıklar bulaşmayacak mı ki, onları etkilemeyecek mi ki onlar daha zayıflar halbuki bize göre bağışıklık anlamında?
Değil.
Değil. Yani şu an çünkü aşı politikalarıyla yani tamamen bir dünya insanlığı düşünülüyor. Yani bu dünya insanlığı ne tamamen aşılanmış, kendi bir kişilik, nasıl bizim bir şu anda bir kimlik numaranız varsa yine bir ID numaranız olacak. Bu ID numaranızla beraber yani tamamen şey gibi olacaksınız. Yani aşıları tam yapılmış, ona salgınlara karşı korunmuş, gerekli ilaçları alan, hatta dünya nüfusunun, hani bu komplo değil, dünya nüfusu kesinlikle azaltılacak. Hani bu komplo teorisi değil. Dünya nüfusu 1 milyara kadar düşürülebilir. Hatta çok çok daha az olabilir. Ya esasında dünyada 100 milyon insan yeterli deniyor. Öbür tarafı da çeşit olsun deniyor. Yani bir nevi hani marul gibi bir background oluştursun. Hani bir şey gibi, ne onun adı, ağaç gibi, bahçe gibi, hani onlar da olsun deniyor. Ve gelecek günlerde bunu zaten şu anda bu yapılmakta. Yani her şey bunun bir parçası.